Merhabalar. Bu haftaki canlı yayınımızın konuğu Operatör Doktor Engin Kandiya hocamız. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İşte işten vakit bulabildiğimizce böyle e, topluma mal olabilecek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince, dilimizin dolandığınca. Yararlı olmaya çalışıyoruz sizin sayenizde. Teşekkür ederim bu arada adıma.
Biz teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Bugün Engin Hoca ile beraber e, diz kireçlenmelerinde ameliyatsız tedavileri konuşacağız. E, peki hocam, hasta diz kireçlenmesiyle ilgili ilk geldiği zaman neler yapıyoruz?
Hı hı. Şimdi diz kireçlenmesiyle gelen hasta öncelikle tabii e, dizim kireçlendi ben size geldim şeklinde o, e, gelmediği için öncelikle diz ağrısı şeklinde geliyor. Bu yaşa bağlı olarak e, hastaya bakış açımızı değiştirdi, değiştiriyoruz ve ona göre tedavi protokolleri izliyoruz.
Hı hı.
Ama genelde bayanlarda elli beş altmış yaş sonrası bu biraz daha bu e, yaşam süresinin uzamasıyla birlikte o da yaşı da biraz daha yukarıya çektik. Erkeklerde de altmış beş yaş sonrası ilk düşündüğümüz şey e, diz ağrısıyla gelen bir hastada diz kireçlenmeleri olabilir. Gonartroz diyoruz biz buna. İlk sebep o olabilir. E, bunun dışında tabii diz kireçlenmelerine, gonartroza eşlik eden diğer yaralanmalar da olabilir. Meniskiyel yaralanmalar, diz içi eklem yapılarının, menisküslerin, ön çapraz, arka çapraz bağ, iç ve dış yan bağların, patellayı tutan, diz kapağını tutan bağların yaralanmalarıyla ilgili problemler de yaşasak bile, bazen de akut travmalar o yaşlarda olsa bile yine de altta yatan bir diz kireçlenmesi ve bu diz kireçlenmesinin yaptığı alevlendirmeler üstüne travma eklense bile, örneğin o yirmi yaşında kırk yaşında diyelim, o yaş aralığında düştüğünüzde bir travma geçirdiğinizde dizinizde bir sorun yaratmayacak e, şiddetteki enerjiler o yaştan sonra farklı e, mekanizmaların bozulmasına sebep olabiliyor. O nedenle diz ağrısıyla yaş gruplarına göre ayırt ederek kireçlenme adayı olan hastalar geldiğinde ilk yaptığımız iş tabii ki hastayı sorgulamak oluyor. Sorguluyoruz. Ne zaman başladı, nasıl başladı, travmatik bir problem olabilir mi? Onları sorguluyoruz. Şunu da söylemek istiyorum. Travma olmadan da olabiliyor. Mesela bunun en güzel, e, yaşadığımız örneklerinden bir tanesi, hatta bizim hocalarımızdan bir tanesi, e, üniversite zamanlarında çok iyi aklımda kalmış. Perimenopoz dediğimiz menopoz öncesi, menopozun başladığı ve hafif menopozun tamamen oturmaya başladığı dönemlerdeki kadın hastalarımız. Yani kırk beş elli beş yaş arası. Belki elli beş altmış yaşlara da söyleyebiliriz. Ee, Genetik olarak değişiyor menopoz başlama yaşı. Onların sadece meniskiyel yırtık oluşması için uyuduklarında yatakta dönerken bile yaptıkları hareketlerin östrojenin çekilmesi etkisiyle, progesteronun daha üst düzeye çıkması etkisiyle, yani kadınlık hormonlarındaki değişim etkisiyle daha kırılgan bir hale geldiği diz yapılarının ve tüm e, yumuşak dokuların ve hatta bu nedenle hastanın hiçbir travma öyküsü olmadan menisküs yırtığı olabileceği, bunun ilerideki gonartrotik zeminlere, yani kireçlenme zeminlerine de ön ayak olabileceği konusunda bilgiler var. Yani travma olmasa bile insan uyurken bile dizini travmatize etmiş gibi e, gelebiliyor. Onların iyice ayırt edilmesi lazım. Onları muayene olarak ayırt ediyoruz. Muayenede yaptığımız işlemlerden önce direkt olarak tabii hastayı sorgularken daha başka bir hastalığı var mı? Önemli olan o e, damar yaralanmaları, damarla ilgili problemleri, yani kalple ilgili kalp yetmezliği e, gibi problemleri. Zaten biliyorsunuz kalp yetmezliği, kalp krizlerinin sebebi de damarlarla ilgili olan problemlerdir. O çok görünürde kalp ve dolaşım sistemini etkilese bile bizim e, alanlarımızda da tabii ki e, sıkıntılara yol açabiliyor. Onları inceliyoruz, sorguluyoruz, kullandığı ilaçları sorguluyoruz. Tabii ki sonra muayeneye geçiyoruz. Muayenede de bize çok güzel bilgiler verebiliyor hastalarımız muayene ederken. Onlarla birlikte arkasından da e, radyolojik görüntüleme yöntemleri kullanıyoruz. Düz grafi çekiyoruz. Özellikle ayakta düz grafi çekmemizi ben burada standart hale getirdim. elli beş yaş sonrası hastalarda ayakta diz grafisi çekiyoruz ki eklemlerin e, yatarak aldığı basınç etkisi, vücut e, ağırlık endeksine göre aldıkları basınç etkisiyle ayaktaki basınç etkileri farklı. Onların görüntüleme, eklem mesafesinin daralması, hangi bölümün iç tarafı mı, dış tarafı mı, medial mi, yani lateral mi, hangi tarafın daha çok daraldığını gözlemliyoruz. Tabii M R ekliyoruz genellikle. M R'da da yumuşak doku yapılarını görüyoruz. Cerrahi bir müdahaleye gerek var mı? Yok mu acil bir cerrahi? Yoksa sadece saf gonartroz mu? Gonartroza eşlik eden başka bir şey var mı? Onları, e, engel, e, onları görüntüleyip ona göre hastayla konuşmaya başlıyoruz. Yani yaptığımız ilk iş hastayla konuşmak, en önemli şey. Yani hiç, hiçbir hekimin unutmaması gereken hastayla konuşmak, iletişim kurmak. Arkasından da muayene etmek, fizik muayene. Zaten benim sekreterim söylüyor, siz M R isteyince diyor M R'dan önce ne çıkacağını biliyorsunuz, raporu ona göre istiyorsunuz diyor falan. <laughs> Yani böyle şeyleri de e, göz ardı etmemek gerekiyor, fizik muayeneyi. Şu anda e, yaşadığımız teknolojik çağda özellikle başka ülkelerle iletişim kurduğumuzda, oradaki e, meslektaşlarımızla birebir iletişim kurduğumuzda bu fizik muayene işinin de biraz göz ardı edildiğini gözlemliyoruz. Bu ama çok değerli bir yöntem. İleride belki hiçbir teknolojik e, alete ulaşamayacağımız zamanlar olabilir ki bunu e, hepimiz yaşadık. Şu anda bile yaşıyoruz. Örneğin deprem bölgesinde büyük bir problem yaşadığımızda hiçbir hastaya o kadar teknolojik yaklaşamayacağız. O yüzden ellerimiz çok önemli, hekimler için söylüyorum.
Hastalar için de söylüyorum. Onlar da, e, yani direkt olarak belki radyolojik muayene sistemlerinde haklı olabilirler. Ama yine de hekimin muayenesine de güvenmeleri gerekiyor. Hasta bu şekilde geldi. Tanıyı koymaya başladık. Artık radyoloji geldi. Hastayla konuştuk. Tanısını koyduk. Hasta kireçlenme ile ilgili problem yaşayan bir hasta. Ondan sonrasını
<laughs> Sonrasında peki ameliyatsız olsun diye sanırım P R P ya da e, C G F gibi işlemler yapılıyor.
Tabii. Tabii. Aslında onlardan önce onları da yapıyoruz. Yapmadan önce ilk seansta belki hastayla karşılaştığımızda da yine onları konuşuyoruz. Fakat öncelikle e, hastanın kapasitesini ölçmemiz gerekiyor. Ne kadar yürüyebiliyor? Ne kadar merdiven çıkabiliyor?
Hı hı.
Sosyal hayatında ne kadar kendine yetebiliyor? Belki iş hayatı varsa iş hayatında sıkıntı yaşıyor mu? Onları sorguluyoruz. Sorguladığımız zaman elimizde elde ettiğimiz sonuçlarla hastaya daha farklı bir tedavi e, yöntemi çizebil-, e, çizebiliyoruz. Nasıl? Durağan yaşamak isteyen ya da daha çok durağan olan bir hasta, örneğin başka bir rahatsızlığından dolayı daha durağan olması gereken bir hasta ve çok aktif bir hasta. Örneğin altmış beş yetmiş yaşında bisiklet sporuyla uğraşan bir, birçok hastam geliyor buradayken, başka hastanelerdeyken de sporla uğraşan. Ee, buna göre bir tedavi planı pro-, programlıyoruz. Çünkü hastaya özel, çünkü hastalık yoktur, hasta vardır. Tıpta öyle bir te-, terminoloji kullanıyorduk biz. Şimdi hatırlanıyor mu bilmiyorum ama ben hatırlatmış olayım. Ee, ona göre bir plan, program, plan yapıyoruz, bir program alıyoruz hastayı. Örneğin fizik tedavi gibi, egzersiz tedavisi gibi tedaviler de verebiliyoruz başlangıçta. Akut bir travma yoksa özellikle, onu da parantez içinde söylemiş olayım. Ama bunun dışında, e, ilaç tedavileri başlıyoruz. E, tabii halk arasında ağrı kesiciler diye bilinen ilaçlar var. Hani böyle hasta geldiğinde bir ağrı kesici verdin, beni gönderdin gibi bir imaj oluşuyor gibi ama fakat şu andaki modern tıpta birçok ağrı kesici dediğimiz ilacın antiflojistik yani antiödem, yani oradaki, e, biriken sıvının, işe yaramaz sıvının, ödemin, travmatik ödem de olsa onun geriye çekilmesine, e, etkisi olan ilaçlar kullanıyoruz. Sadece ağrısını kesmiyoruz, aynı zamanda iyileştirmeye de yardımcı oluyoruz. Birinci basamakta yaptığımız işlemler bunlar. Bazen dizlik desteği kullanabiliyoruz. Çok, e, sık olmasa da kaslarla ilgili, kaslarda zayıflar problemi yaratabildiği için dizlikleri bazen kullanıyoruz, bazen kullanmıyoruz. Mesela iç yan bağ zedelenmelerinde dizlik kullanmak durumundasınız. Ön çapraz bağ desteklemeniz gerektiğinde tam yırtık olmayan, yarım yırtık yani cerrahi yapmayacağınız işlemlerde dizlik de kullanabiliyoruz. İlaçlar, e, dikkatli kullanılması gereken ilaçlar diye söyleyeyim ama yine de kullanılması gereken ilaçlar. Gastrointestinal mide bağırsak yan etkileri olabiliyor. Onları uyarmak zorundayız hastalarımızda. Onları kullanıyoruz. E, fizik tedavi, egzersiz programları verebiliyoruz. Arkasından kontrole çağırıyoruz. Bu kontrol periyodu yedi on gün sürebiliyor. Bazen hastaya göre, hastanın, e, kendi şartlarına göre biraz daha uzayabiliyor ama yedi on gün içinde tedavinin sonuçlarını alıyoruz. Nedir?
İyi oldum ya da istediğim düzeyde iyileşemedim min cevabıyla biz bir sonraki basamaklara geçiyoruz. Onda da biraz önce söylediğiniz gibi P R P ve C G F ile devam edebiliyoruz. İlk aklımıza gelen o. Bazen hastalarımızın durumuna göre mesela altmış beş yaşında bir bayan hasta biraz, e, obezite problemi olduğunda bir bak-, baktığınızda hastaya sadece o anda egzersiz, e, fizik tedavi ya da, e, ilaç tedavisi verseniz de istediğiniz sonucu, en azından onun istediği sonucu e, elde edemeyeceksiniz.
Hı hı.
O yüzden ilk seansta bile bazen P R P ve C G F uygulamaları uygulay-, yapabiliyoruz. Ben şu anda P R P'yi, e, bundan birkaç yıl önce uygulaya, uyguladığım halde C G F'e, e, daha çok yöneldim. Çünkü C G F'te yoğunluk daha fazla, iyileştirici hücre yoğunluğu. O nedenle P R P'den, e, C G F'e geçiş yaptık. Dizde, gonartrozda yani diz kireçlenmelerinde cerrahi dışı tedavi yöntemlerinden birinci basamağı işte dediğim gibi diz içi enjeksiyonlarla uyguladım C G F veya da P R P. P R P ile C G F'in farkı hemen açayım. E, P R P şeyin kısaltılmışıdır. E, Platelet Rich Plasma. C G F'te Concentrated Growth Factor. Yani hemen açalım. Trombositten zengin plazma yani serum miktarı e, P R P diyoruz. Onun baş harfleri. C G F'te konsantre edilmiş yani yoğunlaştırılmış büyüme faktörü diyoruz. E, yoğunlaştırılmış büyüme faktöründe iki defa konsa-, e, santrifüj ediyoruz. E, hastadan aldığımız kanı. Böylece, e, yan etkisi daha fazla olabilecek bir takım serumdan elde ettiğimiz sıvıyı tekrar santrifüj ederek iyice saflaştırıyoruz, e, ve iyileştirici hücre oranını arttırıyoruz. Onu daha çok yararlı görüyoruz. Şimdi yeni yapılan çalışmalarda çok, e, değerli, e, yöntemler uygulanmaya başladı. Değerli arkadaşlarımız, hocalarımız, e, dünya çapında bu işlerle uğraşan, e, bilim insanları D vitamininin gonartrotik, hatta ve sadece gonartroz değil, yani diz değil, tüm eklem kireçlenmeleri, en çok dizde gördüğümüz için o daha çok, e, konumuz olabilir. Hatta buradaki konumuz zaten o. Ama diğer yerlerdeki, diğer eklemlerdeki kalça, ayak bileği, bazen de şey, lomber bölge, sırtımızdaki kireçlenmelerde yüksek doz D vitamini uygulanmaları, e, başladı. İntraartiküler dediğimiz enjeksiyonla. Şu anda yapılan çalışmalarda genellikle hyaluronik asit uygulamasıyla ardışık yapılıyor ya da genellikle C G F uygulamasıyla ardışık yapılıyor. Ne yapıyorsunuz? Hastaya, e, ilk önce enjeksiyonla, e, D vitamini veriyorsunuz. E, bir miktarda küçük bir lokal anestezik veriyorsunuz ağrı duymasın diye. D vitamini ve lokal anestezi yani a, uyuşturucu, küçük uyuşturucu diyelim, lokal o bölgeye uyuşturan, diz için uyuşturan uyuşturucu kombinasyonundan sonra iğne içeride kalmak kaydıyla enjektörü çıkarıp ondan sonra hazırladığınız C G F konsantre e, growth faktör serumunu veriyorsunuz. Bundan sonra hastalarımızı takibe alıyoruz. Ben şu ana kadar burada D vitamini kombinasyonlu C G F yaptığım hastaların en azından on tanesini bilimsel yayınlara yazılabilecek şekilde e, izliyorum. Çoğunda gerçekten sadece C G F, sadece diğer tedavileri yaptığımız, bu kombinasyonu yaptığım, yapmadığımız hastalardan daha iyi sonuçlar alıyoruz. Yani bu çift kör çalışma gibi diyelim. Ee, ama e, D vitamininin biliyorsunuz şu anda dünyada hormon olarak geçmeye başladığı bir bilimsel platform e, ortaya çıktı. Hatta diğer bağışıklık sistemi üzeri, diğer eklemlerdeki sistemler üzeri, hormonal dengeler üzerindeki etkileri de çok e, ciddi. O yüzden de D vitamini ile ilgili e, Türkiye'de yapılan çalışmalarda hiç kimsenin Türkiye'de dünyada kabul edilebilen D vitamini, kandaki D vitamini seviyelerine ulaşmadığını gördük. altmış beş nanogram bölü litre olması gerekirken e, hiçbir hastamızda takviye almamış, D vitaminiyle tanışmamış hiçbir hastada, hatta bazen klasik daha önceki tedavilerdeki düşük doz D vitaminleri alan hastalarda bile e, bu seviyelerin yakınına bile uğramadığını görüyoruz. E, kan D, D vitamini seviyesinin, D üç artık D vitamini seviyesinin. O yüzden <clears throat> Türkiye'de ve dünyada bazı e, gruplar D vitamini ile ilgili ciddi çalışmalar yaparken onlarda el, onlarla elde edilen e, ciddi e, büyük ölçekli çalışmalarda da D vitamininin gerçekten hem eklem kas iskelet sistemiyle hem de diğer sistemlerle, özellikle de bağışıklık sistemiyle çok ciddi ilgili olduğu ve e, bir takım problemlerin hasta, insandan uzaklaşması için sanki temel taşlara oturacağı gibi bir görüntü var. Onu da söylemiş olayım. Ben D vitaminini de intraartiküler olarak yapıyorum ve ciddi anlamda diğer D vitaminini yapmadığımız hastalardan daha iyi sonuçlar alıyoruz ve bunu rutin haline getirmeye çalışıyorum. Şimdi e, bu da e, artı olarak yaptığımız bir problem, e, çözmek için yaptığımız bir atak. Bu dünyayla beraber Türkiye'de de, Türkiye bu işin neredeyse liderlerinden bir tanesi. Onu da söylemiş olayım. Türkiye ortopedide ve ciddi anlamda dünyada söz sahibi olan bir ülke zaten. Ayrıca bunların dışında hyaluronik asit yüksek doz, yüksek konsantrasyonlu ve yüksek doz hyaluronik asit de kullanıyoruz. Hyaluronik asit biliyorsunuz kozmetikte de kullanılıyor. Güzellik <laughs> e, uygulamalarında da kullanılan bir e, sistem. Hyaluronik asit de uyguladığımız oluyor. Uyguladığımız hastalar oluyor. Hatta C G F ile beraber hyaluronik asit, <clears throat> pardon, D vitamini kullanıyoruz. Ayrıca Hyaluronik asit artı D vitamini yaptığımız hastalarımız da oluyor. Ama hastaların çok güvendiği bir sistem var. Benim kanımdan olursa C G F ve P R P gibi çok daha güvende hissediyorlar.
Hı hı.
Dışarıdan bir şey almadığımız zaman.
Evet.
Ona daha güvenli oldukları için plasebo etkisi de daha iyi oluyor. O nedenle, e, C G F ve D vitamini kombinasyonları şu anda benim uyguladığım bir yöntem ve, e, hastalarım gerçekten çok memnun bu konuda. Belki de ileride diz protezi olmak, yani cerrahiye geçiş, e, dönemindeki hem cerrahi belki yapılması gereken cerrahi kolaylaştırmak ve de daha da uzatmak, bu periyodu, cerrahi geçiş periyodunu daha da uzatmak, ha, belki de gereksizleştirmek, o kadar belki olmayabilir çok uzun, e, periyotta ama belki de bundan uzaklaştırabilmek için hastalarımızı iyi bir basamak olarak kullanmaya başladık.
Hı hı hı.
Bunlar beraber yaptığımız ilk basamak tedaviler.
Teşekkür. <laughs> Peki kök hücresi ne işe yarar?
Bir şey değil. Şimdi bizim biraz önce söylediğim C G F, P R P trombosit yoğunluklular.
Hı hı.
Trombositin, e, bir özelliği var. Değişebilen, genetik yapısı değişebilen bir hücre. Yani bulunduğu ortamda değişkenlik gösterebilen ama bu değişkenliği belirli oranda olabilen bir hücre. Yani biz orada P R P ve C G F'te kullandığımız trombosit yoğunluğu aslında belli bir yüzdede bizim uyguladığımız alan olan diz eklemi ve oradaki kıkırdak yapı, meniskiyal yapı, bağ yapıları gibi yapılarda, diz içi, e, yapılarda oradaki hücrelerin yerine geçme potansiyeli olabiliyor.
Hı.
Şimdi sizin sorduğunuz kök hücre olabiliyor değil, oluyor. Artık oluyor'ya geçiyoruz.
Direkt oluyor.
<laughs> Yani siz kök hücre uygulamasını diz içine intraartiküler olarak yaptığınızda eksik olanı tamamlamaya başlıyor. Ne kadar yeterli olabiliyorsa o kadar yeterli olabiliyor.
Hı hı.
Kök hücreyi biliyorsunuz. Daha önce de başka programlarda da konuşulmuştur.
Hı hı.
Kök hücre kaynakları Türkiye'de kullanılan kaynaklar, dünyada da aynı şekilde. Ee, karın içi yağ dokusu, kulak memesinden alınan yağ dokusundan, kulak, kulak arkasından alınan yağ dokusu. Bunlar sadece yağ dokusundan alınan kök hücreler. Onları özel bir işleme tabi tutarak yapıyoruz. Bir de kemik iliğinden alabiliyoruz.
Hı hı.
Ee, şu hmm, leğen kemiği diyoruz. Ee, İlyak kanat dediğimiz şu kemerimizi taktığımız kemikten alabiliyoruz.
Hı hı.
İkisinin de birbirinden çok fazla üstünlüğü olmadığı söyleniyor bilimsel çalışmalarda. İkisinden de alabiliyoruz. İkisinden de özel bir işlem, kırk beş dakikalık bir işlem periyottan sonra bunu ameliyathane şartlarında yapmak zorundayız.
Hı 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 hı.
Çünkü kök hücre almak için karın yağ dokusu ya da diğer yağ dokularından ya da kemikten kendisinden, kemik iliğinden aldıklarımızda mutlaka invazif, yarı invazif ya da invazif diyebileceğimiz bir giriş, girişim gerekiyor ve bunun ameliyathane şartlarında olması gerekiyor. Bunları uyguluyor. Bunları aldıktan sonra, kök hücreyi elde ettikten sonra kök hücre materyalini, bu materyal yaklaşık bir yüz elli cc kadar oluyor. Ee, çektiğimiz materyal tek diz için. Ondan da yaklaşık on cc ile sekiz cc arasında Kök hücre elde ediyoruz. Gerçek kök hücre elde ediyoruz artık.
Hı hı.
İşlem de uzun. Ya aldığımız materyal de farklı. Karın hücreleri, karın hücre, karın yağ dokusu hücreleri ya da kemikli.
Hı hı.
Bunlar da gerçekten e, potent hücre dediğimiz gerçek kök hücreleri seçerek yaptığımız ve yoğunluk olarak da girdikleri, bulundukları ortamdaki dokuları taklit edebilecek dokular. Yani insanın oluşumuyla ilgili bir şey. Yani tek bir kök hücreden bütün insan vücudu çıkabildiğine göre bizim enjekte ettiğimiz diz hücresinden, diz hücresinden de, diz, diz ekleminden de dizdeki hücrelere benzer hücreler. Örneğin bir ön çapraz bağa benzer bir hücre, kıkırdak yapısına benzer bir hücre oluşturabiliyor.
Hı hı.
Onların yerini doldurabiliyor. Bu çok daha üst düzey bir tedavi yöntemi. Bu bir üst düzey. E, ilaç tedavisi birinci düzey diyelim. E, intraartiküler diğer uygulamalar C G F, P R P, hyaluronik asit o ikinci düzey.
Hı hı.
Bu artık üçüncü düzey. Maliyetler açısından biraz daha farklı. Hastane yatışı gerektiriyor bir günde olsa.
Hı hı.
E, bunları da kullanabiliyoruz ama ciddi anlamda iyi sonuçlar da alabiliyoruz bunda. Protez, diz protezi tabii tabii farklı bir çözüm ama protez dışında uygulayabileceğimiz yöntemlerin, pardon protez demeyelim, daha da genelleştirelim. Cerrahi, sadece protez yapmıyoruz çünkü gonartrozlarda farklı yöntemler de var cerrahi olarak uyguladığımız.
Hı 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 hı.
Onlardan e, hem geciktirme hem de belki de dediğim gibi uzaklaştırma hastadan daha sonra da hiç yapılmaması gibi, ameliyat gibi daha çok invazif yöntemler kullanılmaması gibi bir seçenek oluşturabiliyoruz. Bu oran neredeyse yüzde ellilere kadar varabiliyor bazı çalışmalarda.
Hı hı.
Yani hiç ameliyat olmama gibi ya da çok uzaklaştırma gibi. Ee, iki hastadan bir tanesi de bunu başarabilsek ciddi bir komplikasyon oranı olan büyük bir ameliyattan kurtarmış oluyoruz hastalarımızda.
Bayağı da hani istatistik olarak da düşürüyor ameliyat oranını.
Tabii tabii tabii. Tabii ama e, kök hücrede e, ne kadar e, çok basitçe anlatıyor gibi olsak da invazif bir girişim ama tabii e, total kal, e, diz protezleri ya da diz protez dışı cerrahi tedaviler dediğimiz tedavilere göre çok daha az komplikasyon oranı olan bir yöntem.
Hı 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 hı.
Hı hı.
Peki bu bir de sıvı protezler var. Bunlar nelerdir?
O artık dördüncü basamak diyelim. Üç basamak saydık. Dördüncü basamak cerrahi dışı tedavi yöntemleri. O dışarıdan hazırlanmış özel bir madde. Yani şöyle, hyaluronik asiti nasıl veriyoruz? Yoğunlaştıra yoğunlaştıra daha da yüksek düzeylere getirdik.
Hı hı.
İçerisindeki Dalton oranını değiştirerek. E, sıvı protezin ondan çok daha yoğun, çok daha farklı bir madde olduğunu söyleyebilirim. Bu e, nasıl diyeyim size, boşlukları dolduran bir yöntem.
Hı.
Hı hı. Fill in the blanks var diye bir terim vardır ya. Onun gibi bir yöntem.
Kıkırdak defekti oldu.
Hı.
Yani kıkırdakta bir e, boşluk oluştu, bir dökülme oldu. İleri ileri gonartrozlarda. Hastada ciddi problemler var, protez uygulayamıyorsunuz. Ve çünkü e, diz protezi büyük bir ameliyat, bazen uygulama e, engeliniz de olabiliyor. Örneğin kardiyak bir riski olabiliyor. Solunum sistemiyle ilgili bir riski olabiliyor. Ailesel bir faktör olabiliyor. Yaşı uygun olmayabiliyor. Bunlara bak.
Kilo da bir risk oluyor değil mi?
Efendim?
Aşırı kilo da bir risk faktörü oluyor.
Zaten e, yani şunu söyleyebilirim. Diz protezinde body mass indeksinin bazı oranlarından sonra klinik olarak biz ortopedistler olarak konuştuğumuz şey yapmayın hastanıza.
Hı.
Ortalama bir şey söyleyeyim mi? yüz on kilonun üstündeki hastalarınıza özellikle bayansa yapmayın diyorlar.
Hı.
Zaten belli bir ömrü olan bir sistem diz protezi. Şu anki kullandığımız materyaller, titanyum, nano teknolojik titanyumlarda bile on beş ile yirmi yıl arasında değişebiliyor. Hastaya altmış beş yetmiş yaşlarında bir protez uyguladığınız hastanın ömrü belki doksan doksan beşin üstüne çıktı. Tekrar değiştirmek zorundasınız o protezi. O yüzden bu normal şartlarda olan, sizde kilo fazlalığı varsa, obezite varsa, obezitenin yaptığı etkiyi biliyorsunuz. Bir e, ortalama olarak bir kilo fazlanın her bir dize üç nokta altı kilogram fazladan basınç et-, iletme etkisi oluyor. Sizin on kilo fazlanız olursa otuz altı artı otuz altı yetmiş iki kilo fazladan dizinize basıyorsunuz. Şimdi altmış beş yıl, diyelim ki altmış beş yaşında yapacak, yaptınız, yapmaya karar verdiniz ya da yaptınız hastaya diz protezini. altmış beş yıl bunu taşıyan bir dizden bahsediyoruz. İnsanın yaptığı on beş yıl bile taşıyamıyor.
Hı. Evet.
Yani ne kadar teknolojik. Bundan ne diyeyim ben size yirmi yıl, on beş yirmi yıl kadar önce beş yıl ile yedi yıl arasındaydı. Sonra on yıla çıktı. Şimdi on beş artıya çıktık. Yani teknolojiyi tabii çok iyi kullanıyoruz fakat ne kadar kullanırsak kullanalım orijinali kadar iyi olmuyor. Şöyle bir terim vardır ortopedistler arasında. En kötü kemik ya da eklem en iyi protezden daha iyidir derler. O yüzden ben bunlarla biraz daha zaman geçirmek, bu tedavi yöntem, cerrahi dışı tedavi yöntemleriyle konuşmak istedim.
Hı hı.
Sıvı protezde öyle bir problem. Ee, bunu yaparsak uygulama tekniği diğerlerinden daha farklı. Nasıl farklı? Tek enjeksiyonla girebildiğimiz diğer uygulama yöntem, kök hücre dahil bundan önce konuştuğumuz yöntemlerin de yaptığımız tek enjeksiyon yerine bunda üç altı tane birden enjeksiyon yapıyoruz.
Hı hı. Hı.
Aynı anda yapıyoruz bunu. Altı enjeksiyonu birini iç, e, en çok etkilenen yer olan e, iç, iç taraftan, dizimizin diğer dize bakan tarafı dediğimiz medial tarafından üç tane on altı enjektör şeklinde getiriliyor zaten. üç tanesini iç taraftan, iki tanesini ortada tam diz kapağının altındaki açık bölgeden Bir tanesi de dıştan yapıyoruz. Böylece en çok defekti olan yere en fazla yoğunluğu sağlamış oluyoruz. Ve e, diz protezine yüzde elli yaklaşık e, iyi sonuç alabiliyoruz bunlardan da.
Hı.
Ama e, tabii dediğim gibi e, iyi seçmek lazım hastayı. Çünkü e, artrozamit dediğimiz sistemi kullanıyoruz. Genellikle bu kullanılıyor. Soğuk zincir de gelebiliyor bazen. Soğuk zincir istemeyen şekilleri de var. Fakat e, bazı problemli, genel e, tıbbi problemleri olan hastalarımızda da e, istediğimiz sonucu alamayabiliyoruz. Örneğin diyabetik hastalar. Ciddi diyabeti olan hastalarda, hatta şu anda son çalışmalarda diyabeti olan hastalarda sıvı protezlerden uzak durun gibi bir e, durum ortaya çıktı.
Hı.
Hem enfeksiyon riskini arttırıyorsunuz. Yabancı madde kök hücre değil. C G F değil, P R P değil. Onlar kendi hastanın kendi hücreleri. Hyaluronik asit de desensitize, o da reaksiyon yapmıyor çok. Ee, o nedenle o diyabetik hastalarda enfeksiyon riskini arttırıyor. İşte kardiyak riski olan hastalarda da damar problemleriyle ilgili problem e, yaşatabiliyoruz diye. E, sıvı protezleri çok özel ve seçtiğimiz hastalarda yapıyoruz. Maliyetleri de biraz yüksekçe. Diz protezi kadar maliyeti olabileceğini düşünüyoruz tek diz için kullandığımızda.
Hı.
Dediğim gibi e, ama e, hastayı diz protezinden uzaklaştırmak ve o dönemde de daha iyi olmasını sağlamak için bu yöntemlerin hepsini kullanmaya çalışıyoruz. Bunu basamak basamak yapıyoruz. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak. Hangisinde istediğimiz yanıtı alırsak orada biraz daha gidiyoruz ve ondan sonra artık son çare olarak da tabii ki hastanın mobilize olması, yani yürüyebilmesi en önemli problemi çözme yöntemlerinden biridir.
Hı hı. Hı.
Eğer artık mobilize olamayacak kadar bu yöntemlerle bile problemli olan hastalarımızda da diz protezini mutlaka yapıyoruz. Hani burada anlattıklarımdan protez karşıtı bir söylemde olduğum anlaşılmasın. Tabii ki hastanın yararına neyse onu yapmaya çalışıyoruz genellikle. Bunların hepsi şey gibi işte. Ne diyorsunuz? Hukukta vardır ya terazi.
Hı hı.
Ha, hastaya iyilik, hastaya yapılacak e, işlemden dolayı vereceğiniz sağlık derecesiyle onun komplikasyon yani problemli olabilecek yöntemli, e, yönlerini karşılaştırdığınızda hangisi yüksekte kalıyorsa ona göre davranış biçiminde bulunuyorsunuz. Çok ciddi problemleri olan bir hastaya kardiyak, işte solunumsal problemleri, genellikle metabolik problemleri olan bir hastaya zorla, zorla demeyelim de zorlayarak diyelim. Diz protezi yapmanız da hastada büyük problemlere yol açabilir.
Hı hı.
Yani sonuçta iyilik yapıyorum dersiniz. Bazen problemler daha da büyüyebilir. O yüzden iyi seçmek lazım. Sakince düşünmek lazım. Hastayla iyi diyalog kurmak lazım. İlk dediğimde dediğim e, Muayene ve fizik muayene yani.
Hı hı.
Ve hastayla konuşma, anamnez bölgesindeki bölümünde konuştuklarımızı e, üstüne basa basa söylemem sebebi de bu. Ne kadar iyi diyalog, diyalog kurur, kurarsanız hastayla, o kurduğunuz diyalogtan aldığınız bilgiler hem size çok e, yolunuzda çok aydınlatıcı olur, hem de hastayla iletişiminizi daha iyi sağlayacağı için hastanın size güveni ve güvene bağlı da iyileşme oranı oldukça artar.
Yani her tedavi yöntemi her hastaya uygulamayıp hastanın ihtiyacına göre uyguluyoruz artık.
Tabii. Tabii. Yani e, ilk başta söylediğim gibi hastalık olarak görmemek, hasta olarak görmek lazım tıpta. Temellerden bir tanesi budur. Tıp eğitiminde verilen ilk başta söylenen şeylerden bir tanesi bu cümledir. Hastalık yoktur, hasta vardır. Çünkü siz bir filme radyolojik olarak filme bakarak hastaya hasta olup olmadığına karar verirseniz yolda yürüyen herkesin hasta olabileceğini, yolda hatta yolda yürüme, yürüyen herkesin hiç hasta olmadığını da söyleyebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ederim. Yararlı olabildiysem ne mutlu bana.
Herkese çok teşekkürler. Bugün Engin Hoca ile diz kireçlenmelerinde ameliyatsız tedavileri konuştuk. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.